Sağımızda bir arsa, solumuzda bir arsa, ortasında çok güzel bir çelik ev. Muhteşem detaylarıyla, muhteşem bir ev sahibiyle bizlere kapısını açtı ve bugün 1,5 yıl önce yapmış olduğumuz 100 metrekare çelik evimizi sizlere tanıtacağız. 100 metrekare çelik evimizin şu anda verandasında bulunuyoruz. Binamızın dışını tamamen yaprak desenli betopanla çevirmiş olup güzel bir renk tonuyla da antrasit ve kahverengiyi kombinledik. Müşterimizin tercihi gayet doğruydu ve çok güzel bir ev ortaya çıktı. İçinde bulunmuş olduğumuz veranda 20 metrekare büyüklüğünde gayet ferah ve yaz aylarında sizi serinletecek, akşam saatlerinde çayınızı içmeniz için mükemmel bir ortam oluştu. Betopan desenlerimizi yaprak desenli olarak seçtik. Bunların kalınlıkları ses yalıtımı ve ısı yalıtımı olarak binanın dışında kullanıldığı için ekstra bir etki sağlamaktadır. Yani biz dışarısına betopan kullanmadığımızda sıva mineral astar ve mantolama malzemesi kullanıyoruz. Siz bunu ekstra tercih ettiğiniz zaman %50'den %70'e bir ses yalıtımı ve ısı yalıtımı ortaya çıkıyor. Ve gayet de güzel, muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Verandamızda 2 metreye 2,30 sürgülü bir Fransız pencere kullandık. Penceremiz mutfaktan verandaya kapı şeklinde açılıyor ve kullanışı, mutfağın kullanışı da daha fazla artıyor. Yine her videomuzda söylemiş olduğumuz gibi verandamızın ve dış cephemizin vazgeçilmezi, evimizi güzel gösteren apliklerimiz yine 2 adet verandada, 2 adet de yan cephede bulunmakta. Yerlerimiz fayans. Sizin isteğinize göre, tercihlerinize göre istediğiniz fayansı burada uygulayabiliyoruz. Çatısında, verandamızın çatısında yine alçıpan cam yün uygulaması yapılıyor. Yani burada sadece bir kenar duvarları olmuyor. Veranda zaten ilerleyen dönemlerde bazı müşterilerimiz bunu cam balkonla kapatabiliyorlar. Yani burada ekstra size bir oda var. Siz nasıl değerlendirmek istiyorsanız biz de sizin istediğiniz şekilde yapıyoruz. Efendim, verandalarımıza da özellikle prizler koyuyoruz. Bunu diğer videolarımızda söylemedik sizlere. Bazı yorumlar geldi. Tabii ki biz de aklımıza gelmeyen şeyleri sizin yorumlarınızla ekleyebiliyoruz. Lütfen sorularınızı ve yorumlarınızı videomuzun altına yazmayı unutmayın. Verandamızda prizimiz mevcut. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bunun adedini fazlalaştırabilirsiniz veya çıkartabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Ama buradan da elektriğe ulaşabilirsiniz.
Çelik kapılarımızdan bahsetmek istiyorum. Çelik kapılarımız birinci sınıf, birinci kalite. Bunu her videomuzda altını çiziyoruz. Çünkü gelen müşterilerimizin, takipçilerimizin çoğu çelik kapıların kalitesini, ürünlerin kalitesini soruyor. Bizim de iddiamız usta işçilik ve birinci kalite her zaman. Çelik kapılarımız gayet ağır ve birinci sınıftır. Bu konuda da hiçbir şüpheniz olmasın. Efendim, ev sahibimiz çelik kapımızın üzerine çevrede bulunan sinekler önlem olarak sineklik yerleştirmiş. Gayet hoş bir görüntüsü var. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Buyurun evimizin içini gezelim. Evimizin 100 metrekare olduğunu videomuzun girişinde sizlere bahsetmiştik. Odalarımız 2+1 olmak üzere 3 odadan oluşuyor. Bunun bir tanesi salon. Evimizde güzel bir Amerikan mutfak dizaynı var. Salonumuz 35 metrekare genişliğinde ferah bir salon. Buyurun salonumuzu gezelim. 35 metrekare salonumuzun Amerikan mutfağıyla birlikte sizlere tanıtmış oluyoruz arkadaşlar. Burada şöyle bir sistem kullandık. Oturma bölümünün yerlerini parke, mutfak bölümünün yerlerini fayans yaptık. Müşterimizin tercihi. Burada geniş bir salonumuz var. İlerleyen dönemde müşterimiz bunu tercih eder isterse mutfağını bölme şansı olsun diye hemen bu bölmede bir ayrım gerçekleştirdik. İlerleyen dönemlerde modüler yapılarda siz mutfak ve salonu da ayırabilirsiniz. Dilerseniz Amerikan mutfak olarak kullanmaya da devam edebilirsiniz. Efendim 35 metrekare dedik. Çok ferah, çok geniş. Hemen diğer odalarımıza bakalım sizlerle. Burada 20 metrekareden biraz daha fazla, 22 olabilir, 23 olabilir. Bir odamız mevcut. Yine zemin parke olarak yapılmış olup 120'ye 120 penceremiz mevcut içerisinde. Bu küçük holümüzden diğer odamıza bakalım. Yine 22 metrekare civarında bir salonumuz daha var. Odamız daha var. Buyurun banyomuzu gezelim. Amerikan mutfağımızın hemen verandayla birleştiren güzel sürgülü bir Fransız penceremiz mevcut. Sizlere göstermek istiyorum.
Evimizin dışarısında betopan kullandık. Onun altında yine mantolama gücünü arttırmak için cam yün, yani 10 santim kalınlığında 150-120 yoğunluklar arasında ısı yalıtımı için cam yünü dediğimiz izocamlardan kullandık. Evimizin ısı yalıtımı gayet güzel. Değerli ev sahibimiz de yanımızda. Kendisine de sorularımız olacak sizlerin vasıtasıyla. Efendim içeride de çift kat alçıpan yine olmazsa olmazlarımızdan. Bunları değerlendirdik ve evimizin ısı yalıtımını ve ses yalıtımını daha yükseğe çıkarttık. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Evimiz yola çok yakın. Bulunduğumuz yol D90 bir otoyol. Dolayısıyla yakınlık dolayısıyla oluşabilecek sesler, bunlarla ilgili ev sahibimizin şüpheleri vardı. Ve şu an evin içerisindeyiz ve 1,5 yıldır bu evde kendisi yaşıyor. Soralım bakalım memnun mu?
Vallahi ilk başta dediğiniz gibi bayağı bir sıkıntımız vardı. Yani ses alır mı almaz mı diye.
Evet.
Ama içine gerçek oturduktan sonra o şüphemiz kalmadı elhamdülillah.
Evet.
Yani şu anda ana yol işlediği halde bizim buraya hiçbir ses gelmiyor, şey gelmiyor.
Ses gelmiyor. Evet.
Bu yönde hiç şüpheler olmasın. Ses yönünden kesinlikle tavsiye ederim yani.
Sıkıntımız yok. Pencerelerimiz de büyük, veranda pencerelerimiz de büyük olmasına rağmen şu anda içinde bulunduğumuz evde kesinlikle dışarıdan bir ses sorunu yaşamıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ev sahibimizin de dile getirdiği gibi. Peki Yaşar Bey, ısınıyor mu eviniz?
Isınmada da şöyle anlatayım. Bayağı bir şüphemiz vardı. Hatta biz doğalgaz döşemesini yaptırdık. Firmamız sizin sayenizde bunu da yaptırdık.
Evet.
Doğalgazımız da önümüzdeki sene geliyor.
İnşallah.
Biz obayla biz 3 oda istiyoruz. Yani biz kışın kaldık burada.
Her yer ısınıyor. Evet.
İnanın biz obayı yapıyoruz. 3 odada ısınıp 3 odanın üçünü kullandık. O şekilde de ısınması gayet güzel.
Çok güzel ısınıyor. Efendim Yaşar Bey'in merkezde, yani Aksaray merkezde zaten bir eve sahip. Burası hafta sonlarını kullanabileceği, değerlendirebileceği, arkadaşlarıyla, ailesiyle zaman geçirebileceği güzel bir bağ evi olarak değerlendirildi. Fakat hiçbir zamanda hiçbir şeyden kısmadı. Her şeyin en iyisini istedi ve biz de elimizden geldiği kadar yaptık. Aklınızdaki soruların hepsini umarım Yaşar Bey giderebilmiştir. Çünkü biz her zaman söylüyoruz, kullandığımız malzemeler ve yapılan işçilikle dam akar mı, işte ev ısınır mı, ses alır mı, işte ses yalıtımı nasıl gibi sorularınızı bu minvalde de %50 de olsa giderebilmişizdir umarım. Sizler de istediğiniz soruyu, gönlünüzden geçen, aklınıza gelen, bizim bu videoda bahsetmediğimiz ne olursa olsun 24 saat boyunca bizleri 850 308 0168'den arayarak, YouTube'da bulunan kanalımızın videolarımızın altına yorumlar yaparak Instagram adreslerimizden, Facebook adreslerimizden danışman ve satışçı arkadaşlarımıza, mimarımıza, mühendislerimize bu soruları iletebilir ve aklınızdaki soruları giderebilirsiniz. Efendim biz Aksaray'da faaliyet gösteren Çizgi Prefabrik ailesi olarak elimizden geldiği kadar sizleri showroom'umuza davet etmeye çalışıyoruz. Şehir dışından gelmek isteyenler olup vakit bulamayanlar oluyor. Bu videolarımız umarım onlara yardımcı oluyordur. Her zaman tabii ki showroom'umuza bekliyoruz. Canlı görmenizi istiyoruz bizler de. Bizler için de çok rahat oluyor aradaki farkları anlatmak. Siz de çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Çünkü kullandığımız tabirler sizlere uygun olmuyor. Canlı gördüğünüz zaman her şey daha güzel oluyor. Sizlere de bir kahve ve çay içmelik showroom'umuza bekliyoruz inşallah. Efendim evlerimiz, çelik evlerimiz özellikle istediğimiz oda yüksekliğini sağlayabiliyoruz. Yani 2.80, 3, 3.5, 4 araya loft kat atabiliyoruz. Bunlar tabii sizin tercihlerinizde. Fakat en çok sorulardan bir tanesi de çatıda yağmur yağdığında birikimler oluyor mu? Akma oluyor mu? Ve ses, özellikle dolu yağdığında ve yağmur yağdığında sesler oluyor mu? Bunları Yaşar Bey'e sorduk. Bakalım Yaşar Bey'in cevabı ne olacak?
Yağmur yağdığında özellikle evde kaldık. Karlı da kaldık daha doğrusu. Yağmur sesini de almayınca bayağı bir rahatladık. Tabii rüzgar sesi alıyor mu diye soran oluyordu bazen böyle çarşıda falan denk geldiğimizde. Böyle herhangi bir içlerinde şüphe olmasın, rüzgar sesidir, şeydir. Kesinlikle yok. Gönül rahatlığıyla yaptırabilirler.
Çok teşekkür ederim.
Biz de babamın sayesinde, babam yaptığı evi, babam sayesinde gelip oturuyoruz burada.
Ellerinden öperiz onu da.
Allah razı olsun kendisinden de. Hani dediğiniz gibi bağ evi olarak kullanıyoruz. İnşallah Allah herkesin gönlüne göre versin.
Nasip etsin inşallah.
Daha iyisi de herkesin olsun. Öyle.
İnşallah. Efendim bir gün Aksaray'dan yolunuz geçerse tam yol üstünde kahverengi güzel bir ev göreceksiniz. Hiç çekinmeyin, kapısını çalın ve bir bardak su isteyin. O size yemek olarak dönecektir. Hiç merak etmeyin.
Ondan sonra.
Yaşar abim çok iyi yürekli, muhteşem bir insan kendisi. Siz de evimizin konumu itibariyle çok dikkat çeken bir yerde. Geçerken göreceksiniz ve detaylı bilgi almak için bizleri de arayabilirsiniz. Yaşar Bey'den de bilgi alabilirsiniz. Bu konuda hiçbir çekincemiz yok. Yapmış olduğumuz evlerimizin bütün müşterilerimizin referans olarak numarasını vermek boynumuzun borcu. Hepsini memnun etmek nasıl boynumuzun borcuysa sizleri de memnun etmek boynumuzun borcu. Çok boynumuzun borcu dedim. Özür diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.